Değerli arkadaşlar, şimdi size Photoshop'ta oval veya dairesel kesme nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce dosyadan bir resim alalım. Herhangi bir resim açalım bilgisayarımdan. Evet, açtık. Bu normal. Bunu e, farenin e, burada oval işaretleme aracına geliyoruz. Menüden. Oval işaretleme aracı. E, bunu e, Shift klavyemde Shift'e basarsam bu oval işaretleme aracı düzgün bir şekilde dairesel şekilde e, ekrana gelir. Ve bunu e, düzgün dairesel şekilde oval bir şekilde, şey oval değil de dairesel şekilde kesebilirsiniz. Ama ben oval şekilde kesmek istiyorum derseniz bunu geri alalım. Buradan tutuyoruz. Farenin sol tuşu. Evet, çekiyoruz böyle çaprazlama ve şöyle şöyle yapalım. Evet. Bunu ortalayalım biraz şöyle. Evet. Şöyle ortalayalım. Kesim uygun. Ve oval oval işaretleme aracında seçiliyken faremiz sağ, sağ, sağ tık yapıyoruz ve kesmeyle kat, katman tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada yeni bir katman açılıyor. Sağ tarafta katman bir diye. Ee, arka plandaki şeyi tiki kaldırıyoruz ve kesim olmuş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle şöyle şeyi kestik, resmi kestik. E, bu resmi ben bu resme ben e, kontür vermek istiyorum veya siz de vermek isteyebilirsiniz. E, e, yalnız şurada dikkat edin, bu oval kesim aracının yanında e, dörtgen işaretleme aracı var. Onu seçerseniz e, kare olarak veya dikdörtgen olarak resminizi keser. Bilginiz olsun yani. Ama ben oval şey yaptım, oval kesiyorum veya dairesel kesiyorum. Onu göster daha önce belirttiğim gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben buna e, şey vermek istiyorum, kontür vermek istiyorum. Nasıl vereceğim? Katmanda seçiliyken, burada katmanda seçiliyken F X aşağıda şey yapıyorum. Karıştırma seçeneklerine tıklıyorum. Kontür, kontura tıklıyorum. Bak gördüğünüz gibi. Evet, kontür çıktı. E, ne oldu burada? Biraz kontürümüz kalın. E, bunu inceltmek için boyut. Boyutu görüyorsunuz arkadaşlar. Boyutu biraz daha ufaltıyoruz. Bak böyle. Boyutu ufalttım. E, bunu siyah değil de bir kırmızı yapalım ya. Kırmızı yapalım. Tamam mı? Kırmızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Evet. Kontür. Tamam diyelim. Tamam.
Ondan sonra e, ben bu kontürü, e, bu kestiğim kontürlü e, oval resmi kenarlarından kes, kesmek istiyorum. Arka plan şeffaf vaziyette. Bunu P N G olarak kaydedeceğim. Şu anda e, görüntü diyorum. Kesim. Bakın gördüğünüz gibi tamam diyorum. Bak bu arka e, şeffaf kesimi, şeffaf, şeffaf kısmı tam kontura göre kesti. Bunu e, şey olarak kaydedelim. Web, e, web kaydet diyelim. P N G bak burada GIF var, e, JPEG var. Ben arka plan şeffaf olduğu için P N G'yi seçiyorum burada. P N G yirmi dört. Kaydet diyorum. Evet. E, burada e, kaydediyoruz klasörümüze. Tamam diyelim. Şimdi bakalım klasörümüze. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar son e, şeyli kontürlü e, resmimizi oval bir şekilde kestik. Hepinize saygılar sunarım arkadaşlarım. İyi, iyi gün dileklerimle.